Selam değerli yatırımcılar. Burası toplamda 28 dönüm olan 4 adadan oluşan bir arsa. Takdir edersiniz 28 dönüm olunca çok büyük bir alan oluyor. Ve ben de en üst noktasından çekimime başladım. Bazı yerler zamanla teraslanmış sanıyorum uzun yıllar önce. Biraz malum rampa olan yerler. Şöyle biraz izah etmeye çalışacağım size. Şu alanı, şu düzlüğün altındaki alan başka parsel. Vadinin içine doğru sarkan başka bir parsel. Bizimki şu evlere doğru olan, durduğum noktadan evlere doğru olan parseldir. Toplamda 4 ada. Etrafları oldukça geniş. Yol ve yeşil alan tarzında yerler bırakılmış. Gayet güzel. Hemen karşıda Aliağa'ya bakarak ve denize bakarak bir manzaraya sahip olabiliyorsunuz. Şöyle gidiyorum. Burası en son adadan başladım. Burası en sondan bir önceki. Şöyle diğeri de bu karşıda gördüğümüz sitenin bitişiğinden başlıyor. Burası resmi kadastro yolu üzerinde yürüdüğüm. Buradan kot almak suretiyle 4 kat rahatlıkla yapılabilir şu alanda. İnşaat alanı gayet güzel değerlendirilebilir. Devam ediyorum bu tarafa doğru. Çandarlı ve deniz ve şehir tarafı buradan da mükemmel bir şekilde görünür. Manzaranız olacaktır. Buraya tabii biz kendimiz öncelikle yapmayı planlıyoruz. Fakat yanımıza partner ya da daha güçlü bir firmaya devir yapma imkanatımız da var. Şu an bu arabamızın olduğu alanlar 11 dönüm olan parselimiz bu. Başlangıçta. Burası tam 600 metre plaja. Çandarlı'nın en güzel sayılabilen alanlarından bir yer burası.
Yoldan devam ediyorum. Bu gördüğümüz şu alanların hepsi şöyle arsamızın içerisinde. Tabii 11 dönüm deyince yani büyük bir alan oluyor tabii. %20